Bugün zeytin ağacını, zeytini koruma günü olsun. Değil mi Simoş'cum?
Evet. Zeytin koruma günü.
Biz de bugün zeytinimizi elimizle tek tek topladığımız için şöyle size göstermek istiyorum. Hala zeytinimiz var. İnşallah zeytin ağaçlarının değeri anlaşılır. Görüyorsunuz birçok ağaçta zeytin yok. Zeytin kıtlığı var çünkü zeytinlere çok kötü davranılıyor. Onlar da zeytin vermiyor. Zeytin ağaçlarını koruyalım, zeytinimize sahip çıkalım.
Korumak bizim görevimiz.
Ve çocuklarımız da zeytin ağaçlarını görebilsin. Bakın biz zeytini nasıl topluyoruz. Tek tek elimizle.